Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, yeni bir kanalla, yeni bir videoyla, yeni figürle karşınızdayım. Ee, eski kanalım e, şu nedenle dolayı kapandı. E, kapatacağım. E, Gmail'im sorun çıktı. Gmail hesabım sorun çıktığı için yeni bir hesap açmak zorunda kaldım ve buradan devam edeceğim artık. E, artık buradan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama buradan benim için daha rahat olacak. E, uzun bir süre sınav süresi falan vardı. İşte geç, giremedim falan. Bayağı uzun süre, bayağı bayağı giremedim. Yazında zaman bulamadım. Hani o zaman şöyle bayağı figür aldım. İkinci dolaptan olsun, oradan buradan şuradan olsun falan. Şimdi bu yeni figürleri aldım. dört tane kutularına falan. Hepsi bu hafta için, yani bu hafta için hepsi tanıtımları gelecektir. Ee, ilk önce Velociraptor'la başlayalım. Velociraptor figürünü Toy Shop'tan yüz elli liraya almıştım. Tabii sonradan Migros'ta doksan liraya gelmişti. Kutunun arkasına bakarsanız aynı klasik. Buradan da bakarsak şöyle Camp Cretaceous, Toron falan var. Toron'un şeyi var. Bu var, bu var. Ee, bu figürü bayağı istedim yani. Çok güzel bir figür. Direkt aç, açalım yani şuradan direkt. Şuradan direkt tutup açalım. Hadi bundan sonra daha sık video atacağım mesela. Elimdeki figürü tamamladım. Daha YouTube'dan alacağım figürler falan var. Şöyle figürümüzü şuradan açalım. Şöyle. Kutusunu şöyle koyalım. Direkt figürü şuradan çıkaralım. Evet, e, figürü çıkardık kutusundan. Şöyle bir şey kutu figür. E, figürün rengine, ilk önce renklerinden başlamak istiyorum. Şöyle gözü turuncu gördüğünüz gibi. Şunu şu parlayan bir rengi hoşuma gidiyor mesela baya. O sıradaki şu çizgiler güzel yani baya. Siyah, siyahımsı kahverengi, siyah böyle tam açık, tam siyah olmayan şey işte rengi. Sonra Raptor'un rengi yeşil. Baya hoşuma gidiyor zaten böyle tam fotoğraf çekince böyle kamufle olan, olan bir Velociraptor gibi olabiliyor. Güzel oluyor mesela. Aa, figürü arka tarafa düştü. Sorun değil. Kutusu. Şöyle ağzına gelirsek ağzı klasik diğer raptorlar gibi. Çene altı beyaz. Ee, sonra eklemlerine gelelim. Eklemlerinde şöyle özellikleri var. Bu kollar üç yüz altmış dönebiliyor. Kollar üç yüz altmış dönebiliyor. Sonra bacaklar aynı şekilde üç yüz altmış dönebiliyor. Sonra ağzı açılıp kapanabiliyor. Ben normalde raptorları severim ama bazı raptor modellerini de sevmiyorum. Mesela uzun süredir raptor almamıştım. Ondan sonra Dino Escape almadım. Şu kutuyu çıkarayım. Dino Escape hani şu an var mağazalar. Hani şu an mağaza satılıyor yine. Stoklara geldiler. Bak çoğu stoğa geri geldiler. Ben hemen diğer Velociraptor figürlerimi getireyim.
Velociraptorlar en son bayağı hani yavaş tekrar sokaklara geldi bu Velociraptor figürü. Sonra yeni Velociraptor figürleri falan geldi Türkiye'ye. Mesela örnek olarak Jurassic World Dominion Blue, bunun da ayrıntılı videosu gelecek. Yani her figürüm için bir tane yapacağım video. Dominion Blue var. Sonra şey e, Dominion Blue geldi. Sonra dinozor yakalama setinde bir tane Raptor var. Onu da geldi. E, böyle gördüğünüz gibi. Kamera biraz daha açısını değiştireyim. Heh. Figürün tırnak renklerine ya da tırnaklarına gelirse Mattel'ın nedense şu şeyin özelliğini hiç sevmiyorum. Tırnakları asla boyamıyorlar çünkü adam akıllı tırnak figürü yani büyük figürlerden nadiren boyuyorlar. O hoşuma gitmiyor mesela. Bu Raptor'u hani bu figürü almayı tavsiye ediyor musun? Tabii ki de ediyorum. Çünkü çok güzel bir figür. Renkli olarak olsun. Şeyli olsun mesela. Çok güzel bir figür. Burada diğer Raptorlarım var. Bir tane daha vardı. iki bin on sekiz serisinden bir tane daha Raptor'um vardı. Onu da satmıştım ama pişman oldum. Şimdi geri alacağım onu da. Dolaptan satmışım. Şimdi dolaptan geri alacağım. iki bin on sekiz ya da yeşil renk ama daha da koyu yeşil. Şu Velociraptor Delta. Bu da Blue. Eğer bunu almak istiyorsanız direkt alın mesela. Ben bir tane link aşağı atarım direkt. Ama bulasın Migros'a gidin alın bulun. Migros'ta doksan lira. Yoksa gidin size Panel Kırtasiye'nin ya da şeyini koyacağım. Koyuşumun linkini atacağım videonun altına. Oradan direkt alabilirsiniz. Oradan da alabilirsiniz. Yani bayağı site var. İnternette aratsanız bayağı bulursunuz. Biraz hızlı olun çünkü bunlar tükenir. En son zam gelmiş. Bunları yüz elli liradan yüz yetmiş liraya çıktı fiyatları. Yani zamlar da bayağı bir insan sinir ediyor mesela. Mesela geçen sene bir sesi iki yüz, iki yüz elli lirayken şu an üç yüz seksen liraya buldu. Ama ben genellikle indirimde aldığım için benim için sorun olmuyor. Evet, e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.